Demokratik üniversite ve özgür bilim mücadelesini her alanda e, yürüten bir kuruluş olarak e, üniversitelere rektör atamalarının üniversitenin kendi içindeki e, demokratik mekanizmalarla olması gerektiğini düşünüyoruz. Bugün içerisinde T G B olarak bir e, bildiri yayınladık, kamuoyuna görüşlerimizi açıkladık ve orada bu, bu itirazı e, üniversite öğrencilerinin ve akademisyenlerinin bu ilkesel çerçevede e, ortaya koyduğu itirazı desteklediğimizi dile getirdik.
Hı hı. Paylaşacağız onu da.
E, bu Profesör Doktor Melih Bulu'nun şahsından, akademik niteliğinden bağımsız bir itirazdır. E, bu kararın yanlışlığı e, Melih Bulu'nun kim olduğuyla, hangi akademik başarılara ya da başarısızlıklara imza attığıyla alakalı bir mesele değildir. Üniversitelerimiz eğer Türkiye'nin, Cumhuriyet'in bilim üreten, aydınlanma e, yayan kurumları olacaklarsa orada özgür bilim olmalıdır, e, demokratik bir ortam olmalıdır e, ilkesini savunuyoruz. Bu ilkesel çerçevede fikirlerimizi e, dile getirdik. Fakat e, bu haberde de yansıyan görüntüler ve dört Ocak tarihinde e, gerçekleşen protesto görüntüleri e, şunu ortaya koydu. E, Boğaziçi Üniversitesi'ni de e, sürekli terörle anılmasına yol açan e, çeşitli gruplar, terör destekçisi gruplar, e, üniversite öğrencilerinin ve akademisyenlerinin haklı te- tepkisini suistimal eden, onların e, bu itirazını kendi terör destekçisi gündemlerine kanalize etmeye çalışan müdahalelerde bulundular. Bunu nereden görüyoruz? Orada Boğaziçi Üniversitesi kamuoyunda ortaklaşılan bazı hassasiyetler vardı. Bunun en başında H D P sloganlarının, e, terör destekçisi sloganların atılmaması geliyordu. Orada bir ortak açıklama yapılmıştı ve bunun ötesine geçen, o hassasiyetleri çiğneyen, e, polisimize katil diyen, burası çok e, belirleyici bir e, çizgi farklılığıdır. Polisimize katil diyen, güvenlik görevlimize saldıran, daha sonra ellerinde sapanlar diye e, terör marşlarını söyleyen, e, bu çizgi üniversitenin ortaya koyduğu, üniversite içinden ortaya konulan öğrencilerin özellikle hassasiyetlerini dile getirdiği meşru e, çizgiyi saptırmayı hedeflemektedir ve onun başarısızlığını, onun dağıtılmasını hedeflemektedir.